T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Futbol Saati'nin ikinci bölümünde Samsunspor'u konuşacağız. Spor Toto birinci Ligi şampiyon olarak tamamladı takım ve on bir yılın ardından Süper Lig'e yeniden çıktı. Transfer çalışmalarına hızlı bir giriş yaptılar. Son bilgileri gazeteci Selçuk Kaya'dan öğreneceğiz. Sayın Kaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tutuş Bey, merhabalar.
Merhaba. Samsunspor on bir yıl ardından Süper Lig'e çıktı.
Evet,
Yeniden Süper Lig'de göreceğiz. Başarılı bir sezon geçirdi. Neye borçluydu e, bu sezonun başarısını? Önce onunla başlayalım. Neleri doğru yaptı Samsunspor? Ardından transfer çalışmalarını ve hazırlıkları konuşacağız.
tabii ki. Ee, öncelikle Samsun'a bir geçmiş olsun e, dileyelim. E, Samsun'da büyük bir sel felaketi var şu anda. E, bütün ilçelerde zaten bütün e, Karadeniz e, yoğun yağış altında. Samsun'da bundan şiddetli bir şekilde etkilendi. Vefat eden vatandaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet dileyelim. Samsun'a da geçmiş olsun dileyelim. Ee, tabii Samsunspor geçen sezona biraz sıkıntılı başlasa da e, Sayın Başkan Yüksel Yıldırım'ın aldığı hızlı reaksiyon, e, teknik adam değişikliği, kulüp profesyonellerinin değişikliği yeniden camiayı e, kötü giden ilk altı haftadan sonra ayağa kaldırdı ve e, adeta durdurulamayan bir e, Samsunspor oldu. E, beklediğimiz, özlediğimiz Samsunspor'u gördük sahada. E, sahadaki oyun sonuçlara yansıdı, sonuçlar tribünlere yansıdı. Tribünler dolunca bu durum şehre yansıdı derken e, hani böyle küçük bir kar topu büyür büyür büyür. E, o misal Samsunspor e, bütün şehri kenetledi ve devamında da e, Samsunspor haftalar öncesinden e, şampiyonluğunu ilan etti. E, taraftarlar takımıyla birlikte şampiyonluğu doyasıya kutladı. Birkaç kutlama yapıldı Samsun'da.
Evet.
E, önce e, şehir turu atıldı. E, sonrasında meydanda büyük güzel bir kutlama yapıldı. Son olarak da statta bir kutlama vardı. E, başarıyla geçen bir sezon böyle kutlandı. Tabii e, sezonu e, erken bitirmenin avantajını da Samsunspor e, kendi lehine kullanmak için çalışmalarına da hızlı başladı.
Evet.
E, teknik direktör e, Hüseyin Eroğlu ile ilk etapta üç yıllık e, bir bu yılı da kapsayan tabii üç yıllık bir anlaşma yapıldı.
Hı hı.
Ardından hoca ekibiyle birlikte e, Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda hattını e, zaten takip edilen oyuncular vardı. Hazır onların da maçları devam ettiği için gidip bu, bu isimler e, çıplak gözle izlendi, takip edildi. E, belki de raporlar güncellendi.
Hı hı.
E, devamında iç transferle alakalı da gelişmeler yaşandı. Tomane ile sözleşmesi bitmişti, yollar ayrıldı.
E, onun dışında Ankara Gücü'nden kiralanan Ali Kaan Güneren ve Fenerbahçe'den kiralanan Emre Demir'le de önümüzdeki yıl devam e, edilmeyecek. E, sözleşmeleri devam eden oyunculardan Ali Ülgen, Soner Gönül, Polat Yaldır, e, Berk Taşkın gibi isimlere de e, kulüp bulmaları söylendi. Bu isimler ya bonservisleriyle ya da kiralık olarak e, başka takımlara gönderilecek. E, tabii belki de e, Samsunspor'daki e, akıbeti en çok merak edilen isimlerden birisi de altyapıdan yetişen genç stoper e, Yunus Emre Çift'ti. E, kendisine hem Beşiktaş'ın hem de Galatasaray'ın çok ciddi e, bir ısrarı vardı. Sayın Başkan Yüksel Yıldırım geçtiğimiz günlerde e, katıldığı bir programda e, Yunus Emre Çift'i e, bu sene satmayı planlamadıklarını ifade etti.
Hı hı.
E, tabii e, iyi rakamlar e, geldiğinde ki Galatasaray'ın yaklaşık bir üç üç buçuk milyon euroluk bir teklifinin olduğu konuşuluyor. E, bu veya daha üstü bir teklif geldiğinde Yunus Emre Çift de e, satılabilir diye düşünüyoruz açıkçası. Ama şu anda e, onun satılması gibi bir e, gündem yok. E, yerli bir kaleci aranıyor. Yakup Sumski ile devam edilecek yabancı kaleciyle ama tabii biliyorsunuz sekiz artı üç Süper Lig'de üç tane yerli zorunluluğu diyelim bir anlamda. Bir yerli kaleci aranıyor. Okan Kocuk'un ismi çok ön planda Samsunspor'da. E, o da Galatasaray'dan e, ayrılmak üzere artık e, sözleşmesi sona erdi. E, o da sıcak bakıyor. Hüseyin Eroğlu'nun da istediği bir isim. E, tabii Galatasaray'da sezonu dün noktaladı şampiyon olarak. E, onları da kutlayalım. E, Okan Kocuk da bugün yarın Samsunspor'la ilgili kararını verecektir ama şu ana kadar e, görüşmelerin iyi gittiğini ifade e, edebiliriz. E, yabancı konusunda yine Samsunspor Türkiye'de de oynamış e, Cedric Bakambu'yla e, ilgileniyor. E, bu bilgiyi de verebilirim sizlere. Bir yoklandı kulübü. E, de geçmiş yıllarda Bursaspor forması giymişti e, Bakambu da. Türkiye'yi, Türkiye Ligi'ni, Süper Lig'i e, yakından tanıyan bir oyuncu. Yine e, tecrübeli bir golcü Pukki e, Samsunspor'un gündeminde. E, Pukki ile de bir ilgisi var e, Samsunspor'un. E, iç transfer, dış transfer şu anda e, bu şekilde ilerliyor. Tabii kombine biletlerin satışa çıkması bekleniyor ki e,
Evet. Fiyatları belli oldu mu bu arada kombine e, biletlerin fiyatları?
belli olmadı henüz. E, son rötuşlar diyelim. E, şunu ifade edebilirim ama geçen yıl tabii e, ülkemizin de geçtiği ekonomik krizde Samsunspor açıkçası taraftarını e, hiç üzmedi.
E, kombine fiyatları, normal maç bilet fiyatları, forma, loca, e, diğer lisanslı ürünlerin fiyatları hem rakiplere göre hem de ekonomik koşullara göre oldukça minimum seviyedeydi.
Hı hı.
Bu yıl yine e, Sayın Başkanım ve yönetimin e, taraftarı üzmeyeceğini düşünüyoruz. Yani iki bin T L gibi bir rakam konuşuluyor başlangıç fiyatı olarak kombinelerde. iki bin ile beş bin T L arasında e, gidip gelecek kombine e, bilet fiyatları tabii yerine göre kale arkası, işte doğu, batı gibi değişecektir. E, bugün yarın açıklanmasını bekliyoruz. Taraftar da e, açıkçası sabırsızlıkla e, kombinelerin çıkmasını bekliyor. Çünkü son haftalarda e, taraftarlar bilet bulmakta zorlandılar talep çok olunca.
Evet.
İnsanlar şimdiden kombinelerini alıp bir sezonu garanti altına almak e, istiyorlar.
Gelecek sezon için şimdiden hazırlanıyor taraftar. Onlar neler konuşuyor, duyguları neler? Ee, tabii siz dinleme fırsatı buluyorsunuzdur. Gelecek sezon için taraftarın beklentisi nedir Samsunspor'la ilgili?
Evet. Şimdi Say- Sayın Başkan göreve geldiğinde hedefimiz beş yıl içinde Avrupa demişti. E, o bir yıl sekteye uğradı diyebiliriz. beşinci yılda Samsunspor e, Süper Lig'e çıkmayı başardı. E, bu yıl e, Hüseyin Eroğlu ve Teknik Direktör Hüseyin Eroğlu ve başkanın açıklamaları aynı e, mihvalde. İlk on hedefi var. İlk on hedefi de açıkçası taraftar için e, heyecanlandıran bir hedef.
Evet.
Çünkü e, on bir yıl aradan sonra Süper Lig'e çıkılmış. E, yeni bir lig diyebiliriz. E, bilmediğimiz, hazır olmadığımız bir lig. E, ilk on hedefi Samsunspor taraftarını da e, tabii ki ilk etapta tatmin eden bir e, hedef. Taraftar çok heyecanlı.
Hı hı.
E, yani şöyle söyleyeyim, taraftar heyecanlı, biz değil miyiz? Biz de çok heyecanlıyız. E, tabii e, gazeteciyiz. Diğer yani Süper Lig'deki maçlara da ara ara zaman zaman gitme fırsatı buluyorduk ama şimdi takımımızı izleyeceğiz Süper Lig'de. Takımımızı yorumlayacağız. E, bu anlamda e, bizde de ciddi bir heyecan var.
Evet.
E, Samsunspor'a sponsor yağıyor bir yandan. Bunun da e, altını çizmek lazım. Özellikle ulusal ve uluslararası firmalar e, Samsunspor'a e, reklam vermek için e, bir e, sıraya girmiş durumdalar. Yani Samsunspor'un Süper Lig'e çıkması e, şehirdeki bütün katmanları tetikledi. Taraftar heyecanla bekliyor. Yani şundan çok eminim, yarın bir maç olsa en, en az, en az yirmi yirmi beş bin kişi oynayacak bir potansiyel var şu anda şehirde.
Evet.
E, bu heyecan da e, takıma yansıyacaktır sezon içerisinde.
Evet. E, tabii bu arada şöyle bir bilgi de verelim. Samsunspor en fazla birincilik, şampiyonluk kazanan takım e, ikincilikte, yani birincilikten bahsediyorum şu anki ismiyle. E, böyle de bir özelliği var aslında tarihine baktığımız zaman.
Onu şöyle kötüye de çevirebiliriz aslında. Ee, iyi tarafından en fazla Süper Lig'e çıkan takım ama kötü tarafından baktığımızda da en fazla küme düşen takım da Samsunspor.
Evet, aslında onu e, söylemek gerekir.
Ee, inşallah evet.
Bakalım bir süreklilik gösterebilecek mi? Önemli olan ligde kalıcı olabilmek yeni çıkan takımlar için ama Samsunspor hedefi şimdiden Yüksek bir yere koymuş gibi duruyor. Bakalım gelecek sezon neler göreceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaya.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar sizlere.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Samsunspor'da transfer çalışmaları büyük bir titizlikle devam ediyor. Anlık haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.